Filmler ve filmlerde geçen hafta.
Temelden başlayalım diyorsun.
Tabii.
Bayağı iyi bir yorummuş bu arada.
Yayına çok yüksek bir ses gitmiyor değil mi? Evet, iyi gayet.
Hayri, Cübbeli, Büyüler. Mektuplaşmanın baykuşlarla yapıldığı, büyünün Arap'ın sabunla olan ilişkisini yansıttığı, iki ayaklı ne tür mahluk varsa hemen hemen hepsinin konuşabildiği bu yapımda İngiltere'de yaşayan koca Başeri'nin mahalleyi baykuşlar basmıştır. Bir Allah'ın kulu da
Biraz kısayım mı?
İyi gibi ya.
Her şey on numara, çaylar demlensin, Efe Emre izlesin. Helal sana kardeşim benim. Ee, şu an dop doluyum. Geceki yayını şimdi bitirdim. Harikasın Deniz. Lord of the Rings'e dair bayağı bir bilgin olması lazım şu anda. Biz de bu arada Emre ile Lotter kitaplarını okuma kararı aldık.
Evet, iz- okuyacağız.
Okuyacağız.
bu kuşlar ne dememiş ve hayatlarına her şey normalmiş gibi devam etmektedir. Hikayemizde genel olarak bu şişe dibinin başından geçen bin bir türlü belalar anlatılıyor ki sincap kadar boyuyla yemediği nane kalmıyor. Zamanında sümüksüz abimiz tarafından ailesi öldürülmüş olan Hayri kardeşimizi teyzesinin ve eniştesinin yanına veriyorlar. Bir cemaat evine yerleştirsek Dumbledore, ben duydum oradaki abiler çok iyiymiş. Şimdilik camiye yollayalım diyen Dumbledore amcamızın akabinden yıllar geçiyor, Hayri pıtırcık büyüyor ve Hogwarts Büyü Hatip Okulu'ndan mektup alıyor. Teyzesi gibi büyüden fazla haz etmeyen eniştesi, siktir lan ne büyüsü, seni Kur'an kursuna yollayacağız, nazar duası öğren, büyü de neymiş diyor ve Hayri'ye gelen mektupları yakıyor, parçalıyor, çöpe atıyor. Tabi adamlar büyücü, öyle kolay vazgeçerler mi? Evi başlarına yıkıyorlar mektuplarla. Ne oluyor amına koyayım, sikerim göndermeyin lan diyen eniştesi tası tarağı toplayıp Çukka'da bir adaya gidiyor. Tabi kapıdan kovsan bacadan giren adamlar sen Harry'i değil adaya götüne soksan yine bulurlar. Ki buluyorlar. Hayri'yi teyzesinin yanına yerleştiren Hagrid isimli bu kirli, pasaklı, sakalında ekmek kırıntıları olan bu abimiz yine Hayri'yi almaya geliyor ve Hogwarts'a Büyü Hatip Okulu'na doğru yola çıkıyorlar. Hayri tabi esas olan, Hayri artist, Hayri gözlüklü. Okula gelir gelmez bir havalar, bir hareketler. Londralı yak, Allah'ın adamı yak, öyle verilen her eli sıkmayız biz gibisinden bir atarla posta koymalar. Hikayeye göre seçmen şapka denilen bizim ağzını Yıldız Tilbe'ye benzettiğimiz şey yeni yetme öğrencileri okuldaki dört ayrı sınıfa ayırıyor.
Oğlum ya, Fred'le George'u gördün mü?
Bayağı ufaklar değil mi?
Marshmallowlar gaz ettiğimiz şey yeni yetme
<laughs> Baksana.
Öğrencileri okuldaki dört ayrı sınıf ayırıyor. Marshmallowlar, Garfield'lılar, Ramenliler ve Slytherin'ler. Dumbledore abimiz yeni yetmelere ormana gitmeyin, üst katlara çıkmayın, her yeri kurcalamayın. Tamam okul büyük ama biz sadece şuraları kullanıyoruz. Diğer yerler tadilatta şeklinde uyarıyor. Tabi bizim Hayri'nin çok da pipisinde yanına aldığı Kızılbaş ve feminist veletle beraber girmeyin denilen koridora bok var gibi girerler. Hayatlarında tek gördükleri troller Twitter trolleri olan bu üçlü karşılarında ağ babasını görünce büyüyü müyü bırakıp Yasin okumaya başlarlar. Tabi Hayri sığınıyor imana ve yapıştırıyor eşeğe dönenlermiş büyüsünü. Troll pert. Tabi bizim Hayri felaket mıknatısı. Nerede sikim sönük olay var bizimkini buluyor. Seçtiği arkadaşlarında da hayır yok. Adam meyhanede adamın tekinden ejderha yumurtası almış. Bizimkiler parodi izler gibi yavru ejderha izliyorlar. Gıdığını ıstırdım. Senin ben <laughs> şerefsiz kerata. Tabi sarı pipi Malfolio bizim üçlüyü böyle görünce hemen öğretmenine şikayet ediyor. Neredeydiniz gece gece? Hiç, hava almaya gittiydik. Vereceğim ben size hava. Cezalısınız. Hepiniz yasak ormana.
Bende mi?
Evet.
Ya ben niye yanıyorum amına koyayım? Bunlar geziyordu.
Sen ne yapıyordun orada? Hmm. Diyerekten ispitçi sarı pipi ile beraber bizim üç kafadarı dev abimizin önderliğinde yasak ormana yolluyorlar. Niye ormana gönderdi bu sizi? Cezaymış. Ne yapacağız burada? At siken varmış. At içendir o. He işte onu yakalayacağız. Götünde bir yere bela mıknatısı saklamış olan Hayri yeniden belayı kendine çekmeyi beceriyor ve anam toz bulutunun teki yatırmış unicorn'u içim içim içiyor. Malfoy safsalak ama topuğuma kuvvet diyerek ayakları götüne vura vura kaçmaya başlıyor. Bizimkinin migreni tutuyor. Ah başım falan derken geri vitese takıyor ki şak ayağa takılıyor. Lan gak kaç diyoruz. Yok kaçar mı? Mal mal Voldemort'a bakıyor. Tabi tam ruh abi bizim Hayri'ye çökecek. Hop. Birden at adam geliyor. Biz o sıra nerede la bunun çükü diyoruz. Abi çaktırmıyor ama o da tırsmış. Çükü içine kaçmış. Görünmüyor hacı. Bizimkine diyor ki ormanda var çeşit çeşit yaratık. Kaçıp gitsene lan kapçık. Kaçayım değil mi? Kaç tabi. Tamam. Hagrid kavalını üflediği sırada oradan geçen Harry bir anda hassiktir oluyor ve o çözdüm olayı hacılar. Felsefe taşı ölümsüzlük veriyormuş. Bunu hemen bize inanmayacak bir büyüğümüze gidip söyleyelim. Okul başkanlarına anlatıyorlar.
Hadi canım, öyle iş mi olur? <laughs> Olsa ben kullanırdım.
Zaten biri hemen inansa Oscar verecektik. Ama yok, illa zorluk, illa alangircilik. Bir düşünün, okulda öyle gizli bir şey var ki Amerikan başkanı dahil hiç kimse bilmiyor. Öyle gizli yani. Üç tane yeni yetme bunu öğreniyorlar. Nasıl? Kavaldan. Bildiğin kavalın sesi hoş geliyor, Hayri'ye vahiy iniyor. Yani kısacası bizim Hayri kurtaracak okulu. Kaçarı yok. Bakıyorlar büyüklerden iş çıkmayacak, gecenin köründe iş başa deyip okulun derinliklerine balıklama atlayan gençler türlü badireler atlatıyorlar. Yok üç başlı köpekler, yok sıkıp bırakan sarmaşıklar, canlı satrançlar derken bizim Hayri Final Combat için zindanın en derinlerine iniyor. Aha o da ne? Bizim kekeme öğretmen Voldemort abimizi kafasında taşıyor.
Oo, Yağız Kurtuluş kardeşimiz yüz kırk yedi kişiyle bizi hostlamış. Çok teşekkür ederim Yağız'cığım. Yağız'dan gelenler de hoş geldiler. Bizim chatimiz yavaştan kendi moduna girmiş.
Bizim chatimiz yavaştan sub moduna geçmiş. S A'lar, A S'ler havalarda uçuşuyor yine. Hoş geldiniz. Ee, chatimizin en saf halinde bizlerle buluştunuz. Ee, acaba plebler ne yaptı da Ahmet'e <laughs> yine sub moda çektirdiler. Olsun, seviyoruz sub modu zaten. Keyifliyiz. Devam ediyoruz. Yok mu bugün üç yüz elli olmamız?
Artı daha fazlası oluruz diye düşünmekte.
üç yüz yirmi dokuz abonedeyiz. Aklınızda olsun plebler. Aramıza katılmak isteyen varsa.
Yıllardır adamın kafasında sarık var. Bir Allah'ın kulu da dememiş ki aga bu ne? Sen hangi cemaattensin? Hogwarts'taki paralel yapılanmayı ortaya çıkaran Hayri... Taş nerede? Nerede mi? Uy cahil. Sus köpek, soruma cevap ver. Hmm. Sikla şunu. Tabi bizim büyücülük okulunda profesör olan abimiz ve kafasının arkasında dünyanın gelmiş geçmiş en büyük büyücülerinden olmasına rağmen büyü yapmıyor, uçuyor. La yap bir büyü, tavuğa çevir, ne bileyim götüyle başı yer değişsin. Ama yok. Neden? Çünkü iyi mutlaka kazanır. Bizim Hayri elini neye atsa kuruttuğu gibi Voldemort ve hocasını da kurutuyor. Kısacası boy boy Hayri, Hogwarts'ın derdi bir seni mi gerdi temalı bu yapım bizim için filmdir.
Devam ki.
Bir şey söyleyeceğim. Film olunca ne oluyor? Film olunca.
Film ol film olunca okey oluyor.
Ha?
Film olunca tırtıl.
Tırtıl. Anladım. Devam ki.